Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 38.200 kupa olacağız. Ve bu geceye özel yayında olacak arkadaşlar. Yani bu geceye özel ilk gösterimde olacak. Çok hızlı bir şekilde oynamaya başladım arkadaşlar Brock'la. Gelene geçene vuruyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde önümüzü açtığımı düşünüyorum şu an. Zaten bir tane daha oyuncu var. O pek oynamadı gibi. Herhalde gelecek, oynayacak biraz sonra. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ben burada kale direklerine saldırdım arkadaşlar ve çok hızlı bir şekilde kale direğini kırıp rakibi savunmasız bıraktım gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde saldırmaya devam ediyorum. Orada bir Frank var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Frank'e saldırdıkça saldırıyorum derken zaten oyun bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir maç oldu ve umarım 38.200 kupa oluruz arkadaşlar. Şu an bakıyoruz ve 38.200 kupa olduk arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kupa yoluna girdim. Ödülümü aldım arkadaşlar. Ve şu an 38.206 kupayız. Herkese izlediği için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videolara kadar görüşmek üzere. Yorum yapıp beğenmeyi de unutmayın. Hepinize bay bay.